Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün iki kaşımın ortasındaki muhteşem sivilce ile birlikte sizleri selamlıyorum. Merhaba gençler. Şimdi bugün gençler yeni bir oyun oynuyorum. Smite oynuyorum. Daha yeni başladım. 6 level'ım abi. Daha dün başladım. Direkt bir Poseidon geldi hediye olarak, 7 günlükmüş, bir haftalıkmış. Şu an ses çok açık olabilir. Oyunun sesi, o yüzden bağırıyorum. Çok açık mı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Tamam, şimdi biraz daha sessiz konuşabilirim. Evet, biraz daha sessiz konuşabilirim. Şimdi gençler bugün arena oynuyorum. Hani bir tek zaten şu an Smite'de bir tek onu oynamayı biliyorum. Çünkü hani ilk başta botlarla oynatıyorlar sizi bir 5 round 5. Ya bir training var hani, bir eğitim var. Onda işte bir şey yapıyorlar sizi. Botlarla oynatıyorlar. Ben de bilmiyorum. Hani o yüzden bir tek bunu öğrendim. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Biraz da sesi kısayım ben. Settings. Ses çünkü ne kadar geliyor hiç bilmiyorum ama. Şöyle bir şuraya kadar ben bir kısayım. Gençler inşallah size fazla gelmiyordur ya da az gelmiyordur. Hani ne kadar geliyor bilmiyorum. Önceden test ettim. Ama gerçekten diyorum, mikrofonlar çok değişebiliyor. Mesela ben bağırınca mikrofonla ne oluyor biliyor musunuz? Bakın ben bağırınca mikrofon kendi kendinin sesini kısıyor. Ve ben her girişte herkes tekrardan merhaba derken çok bağırıyorum. Öyle olunca da mikrofon kendi sesini kısabiliyor. O yüzden hani şey diyorsunuz mesela, hiç denemiyor musun? Ses denemesi yapmıyor musun falan filan diyorsunuz. Yapıyorum, manyak değilim. Yapıyorum. Ama hani değişebiliyor mikrofon sesi, o yüzden diyorum. Oo, karşı takımda da var bir Poseidon. Gelsin kardeşim, gelsin Poseidon. Poseidon, sen beni Poseidon. Yalnız bak bunlar şey kasıyor ha. Ben de vururum lan. Allah, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Hayır. İki hepsi birden bana geliyor. Gelmeyin oğlum bana. Hocam merhaba. Ben sizden şöyle bir şey kasayım. Ya kardeş bak şöyle garip garip hareketler yapmayın. Tamam mı? Bana böyle garip garip hareketler yapma. Kardeş bana öyle garip garip hareketler yapma. Seni öldürürüm oğlum. Anam öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ya anasını satayım. Bakın yemin ediyorum size. Bakın. Ha, nasıl bir şey yemin edeyim ben şurada. Ya bak gerçekten zaten sakalı da kestim. Şu saçımın üstüne yemin ediyorum ki bak. Benim için büyük bir şeydir saçımın üstüne yemin etmek. Videodan önce bir tane bana mesaj gelmedi. Ya videoyu açıyorum, hayvan gibi mesaj geliyor. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? O değil de karşı takım iyi oynuyor lan. Ya bak, gençler bakın bu arada şunu da söyleyeyim. Videodan önce 7-8 maç attım. Birini bile kaybetmedim. Gerçekten diyorum, birini bile kaybetmedim. Hatta birinde 19'a 0 oynadım. 19'a 0. Ama onda Guan Yu ile oynadım. Poseidon'la değil, Guan Yu ile oynadım. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bu adamlar karşı takım bu sefer bayağı iyi adam geldi.
Şunu al. Ah, çok yanlış yere attık. Dur. Hop. Öldür lan. Oh, öldürdüm. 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 Öl. Hop, bunu da öldürdük. Çok güzel. Kaç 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 kaç. Kaçamadık. Kaçamadık. Olsun, 2 kill aldık değil mi? 2 kill. Evet, 2 kill aldım. 2 kere de öldüm. Takımda toplamda 3 kill alınmış. 2 tanesi benim. Güzel güzel <laughs> güzel. Şimdi biz buradan bir şunu bir tamamlamaya çalışacağız. Buradan başka bir şey şu an almayayım ben. Bakayım. Ben şu an bunu tamamladım. Bir de şunu tamamlayacağım. Magical Power gelsin bana. Aynen aynen. Şu an biz kazanıyoruz lan. Şaka maka. Onlar daha fazla kill almış ama bak biz daha yaklaşmışız. Mı acaba? Yok lan, onlar da onlar kazanıyormuş anasını satayım. Ben çok yanlış gelmişim. Seni bir halledelim ya biz kız. Aa, ben halletmedim. Olsun, asist yaptım. Sen gelme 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 öyle gelme. Oğlum minyonlar öldürecek beni. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu ne? Dur, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şu an rezalet oynuyorum. Şundan aldık. Bunu fullledik mi? Yok, bir tane daha kaldı. Neyse. Bak bak bak. Minions have reached. Ya hayır. Gençler, buraya onların minyonları girmesi lazım. Bizim minyonlarımız da oraya girmesi lazım. Şu an aslında çok fark yok aramızda. Öyle şey olacağını sanmıyorum. Poseidon kardeş, sen hayırdır? Sen kendimi gerçek Poseidon falan mı sanıyorsun? Oğlum bak, buradaki asıl Poseidon benim. Şş, bana bak. Gelme öyle üstüme. Gelme oğlum üstüme üstüme. Bak üstüme üstüme geliyorsun. Seni öldürürüm kızım. Seni öldürürüm diyorum. Ana. Ben o kızda kaç can bıraktım? Hı? Ben o kızda kaç can bıraktım? Bayağı az can bıraktım. Ya bir iki saniye bir bekleseydiniz ben o kızı öldürecektim. Ya illa bunu mu yapayım bak. Hop al. Bunu ya mı yapalım lan illa? Ha kardeş, illa böyle garip garip hareketler mi yapalım size? Ve ilk kez bu kadar kötü oynuyorum ve videodayım. Bütün bundan önceki bütün screenshotları koyarım istiyorsanız. Hepsini koyabilirim abi. Hepsini koyabilirim. Hepsini de böyle ayı gibi oynadım. Şu ankine bak, Allah kahretsin, ne diyeyim ki ya. Ne diyeyim abi, ilk hani. Neyse neyse, oyunu daha oynayalı benim 4 saat oldu. Hani o da dün gece başladım oyuna sanırım. Daha bir 4 saat, en fazla bir 4 saat oynamışımdır en fazla. Hani oyunu dediğim gibi bilmiyorum, daha sadece arenayı biliyorum. O yüzden ben kendime göre iyi oynadığımı düşünüyorum. Yalnız karşı takım gerçekten iyi çıktı ya. Acaba bunları şey sistemine göre, level sistemine göre mi eşleştiriyorlar? Ona bak merak ediyorum ben. Minyonlar kardeşler, siz niye geliyorsunuz? Ha? Deli misiniz oğlum siz? Allah Allah, bir şey alabiliyor muyum ben şu an? Alabiliyorum, gel. Ben şunu almak istiyorum kardeş. Tamam.
Evet, adamlar bizim şu an. Hayır. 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 Ya kardeş bak şöyle pislik pislik şeyler yapmayın. Adam beni ağzına aldı ya. Ya oğlum adam beni kurt... Ya ağzına alıp kaçıyor ya. Ağzına alıp kaçıyor ya. Tövbe tövbe, ben ne diyorum. Ya oğlum deli misiniz siz ya? Oğlum manyak oynuyor bunlar ha. Çok deliler lan bunlar. Yok yok, bizi halledecek bunlar. Halledecek bunlar. Ya kardeş bir dur, bir iki saniye bir şey yapayım ya. Bir iki saniye bir izin verin ya. Durun bir şu Kraken'ı koyayım. Hah, teşekkür ederim. Adam gibi bir yere koyabilseydim sevinirdim. Arkanda adam mı vardı? Ciddi misin sen? Abi 2'ye 6 oynuyorum. Gerçekten şaka. Ana ben yanlış şey aldım değil mi? Evet, yanlış şey almışım. Küfür gibi arkadaş ya. Ulan 19'a 0 oynadım ben dün. 23'e 3 oynadığım zaman oldu. Şuna bak, 2'ye 6 şaka gibi. Vallahi şaka gibi ya. Hadi minyon kardeşler siz koş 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 koş. Sen gel bakayım, sen gel. Sen beni ağzında ya nereye bastım ya? Sen beni ağzında kaçıran kişisin değil mi? Pisliksin sen, pislik. Oh, go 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 go. Yaklaştık yaklaştık. Hadi takıma bayağı yaklaştık gençler. Bayağı yaklaştık. Acayip yaklaştık. Koşun minyonlar, koşun, koş koş koş. Sen gel, sen gel. Anam anam oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan bir dur bir dur, ne oluyor?
You are wounded and in grave danger. It would be wise to recall back to base and heal.
Ya ne olduğunu anlayamıyorum ki. Bak birden böyle bir şey olmaya başlıyor. Bir damage yediğin anda gerisi bitti. Hani damage yedin mi abi? Bitti bitti. Kurtulamıyorsun. Bu ne anasını satayım ya. Yok, bir dahaki videoya bir daha çekerim ben bundan. Çok zevkli çünkü, çok hoşuma gitti. Bir daha gençler çekersem şey kullanacağım. Guan Yu kullanacağım ya. Ben onu daha iyi kullanıyorum. Gel lan. Ana kaçırdık. Dur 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 dur. Hop. Bari bir işe yara. Ya Kraken bari bir işe yara. Gözünü seveyim. 2'ye 8, 2'ye 8 oynuyorum. Benim gibi 8 kere ölen başka geri zekalı yok. Evet şu an çok mutluyum yani ya. Çok mutluyum anasını satayım. 2'ye 8 ne ya? Ya ilk kaybettiğim videoda olmak zorunda mı ya? Zorunda mısınız abi ya? Ya başlarım Elayna. Ya bir gidin kardeşler ya. Oğlum bir gidin ya. Bir gidin ya. Çok şerefsizsiniz siz ama ya. Çok şerefsizsiniz siz ama. Başlarım lan yapacağınız. Bak Poseidon oğlum seni öldürürüm ha. Sen misin lan burada Poseidon? Ha? Sen misin oğlum burada? Al. Al. Al sana Poseidon. Al. Al sana Poseidon. Tabii ben bir kaçayım. Ben bir kaçayım. Şu kurt bana doğru geliyor. Kurt bana, yavru kurt bana doğru geliyor. Ben korkmaya başladım. Şuradan alacağımızı alalım. Ben bunu mu fullleyeyim, bunu mu fullleyeyim? Bu daha iyiydi galiba. Hatırlamıyorum ki. Bir de bundan alalım anasını satayım. Şu an çok salakça oynuyorum. Ha bir de dur. Dur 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 dur. Şundan.
Kardeş. Kardeş. Sen bir gel. Kraken çak. Üstüne de hop. Hadi. Ölsene. Abi. Şu giden Norinet'in canını görüyor musunuz? 3'e 9 oynuyorum. Gözünü seveyim. Ben yeter. Vallahi bıktım ya. Ya. Of. Daha fazla minion yemememiz lazım. Hayır. Hayır kardeş. İkili şey seç. Hayır. Daha fazla minion yenmeyecek. Ya oğlum bak. Oğlum bak. Kurt. Yavru kurt. Ananın. Ya bak bıktım ama ha. Bıktım bak, bana böyle garip garip hareketler yapmayın. Oğlum bak hepinizden bıktım. Yeter lan, sizle mi uğraşacağım ulan ben? Heh. Deyip öleceğim şimdi bak. Ölme. Ya abi. Ya abi. Ya abi. Küfür mü edelim? Ne yapalım? Ah be abi. Niye oynamayı bilmiyorum ben bu oyunu. Acaba level'larla mı eşleştiriyorlar lan? Ha, level'larla eşleştiriyorlarsa karşı takım gerçekten iyi geldi. Eğer level'larla eşleştirmiyorlarsa Allah belanızı versin, ne diyeyim yani. Ölseniz oğlum ya, ikili şey seç. Hayır, daha fazla yemeyeceğiz kardeş. Daha fazla minion gelmeyecek bize. Biz size geleceğiz. Poseidon. Sen gelsene bir. Sen gelsene bir abisi. Şurada durunca bir... O ne lan? Bir şey mi oldu burada durunca? Ha yok lan. Sen bir dur orada. Hop. Hop. Anan. Oğlum nereden geldin ya? Ya nereden geliyorsun anlamıyorum ya. Ya git. Git. Yeter, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Of, ben dördüncü kill'i ne ara aldım ya? Ben ne ara 11 kere öldüm ya. Of, şunu yap, can gelsin azıcık ya. Arkadaş bu nedir ya? Ne oluyor lan? Gençler evet yanlış bir şey yaptım. İnşallah kaydediyordur. Kaydediyor, tamam. Kaydediyor. Şu an yanlış bir şey yaptım çünkü. Gelme. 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 Gelme oğlum, gelme, istemiyorum. Oho bitti bitti, bizim şey bitti. Anasını satayım, şuna bak.
Hayır. Hayır. Ölmekten bıktım. 4-12 ne? Köpek. Abi çok kötü oynadım. Ya anasını satayım ya. Ya yemin ederim ben videoda bu kadar kötü oynamıyordum. Bu ne arkadaş? Vallahi sıkıldım ya. Şu gelsin ya. Öl. Ölsene, ben daha sana ne yapayım? Sana ben daha ne yapayım? O bak başkası öldürdü ya. Oğlum ben vallahi bıktım sizden. Gelsenize bir şuraya. Gelin lan buraya gel. Direkt kaçarsınız da. Ya bak Poseidon. Oğlum bak. Bak seni öldürürüm. Bak Allah'ımı öldürürüm oğlum seni. Bak senin var ya ciğerlerini sökerim oğlum senin. Lan buradaki gerçek Poseidon benim oğlum. Havan kime lan? Bak başkası öldürdü yine. Bak canını ben öldürdüm, yine başkası öldürdü onu. Ya oğlum şaka gibisiniz gerçekten ya. Kaç paramız var? 1300. Kaç? Kaç? Ya gelme ya. Gelme işte, gelme. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Gelme.
Danger.
Gelme.
Be wise to recall back to
Gelme. Ne olursun gelme. Of al şunu. Ne yaptık? Şu ikisi bir full değil. Onları da fullleyeceğiz zaten. Of be abi. Şunu basınca ne oluyor bilmiyorum ama basalım. <laughs> Şunu basınca ne oluyor? Böyle garip bir şey. Bunu birine vurunca ne oluyor? Şuna sana vuralım biz bunu. Ne oldu şimdi? Kardeş gelmeyin. Gelmeyin. Şuna eskortluk yapacağız. Ben biraz şöyle şu kenarlarda şunları öldüreyim hocam. Ya kazanacağımıza inancım yok. Olsun. Uğraşıyoruz. Çabalıyoruz. Hop. Poseidon gelme. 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 Gelme canım bitti. Gelme ya. Hop. Öl. Öl. Abi yine ben öldürmemişim onu. Onu yine ben öldürmedim. Onu yine ben öldürmedim. Onu yine ben öldürmedim. Ya bak ben bıktım. Vallahi bıktım. Yok bitti anasını satayım. Bitti bitti bitti. Onlar giriyor bak şimdi. Öl. Adam videomu diye yazıyor. Ulan bir tane videoda unutmuşum alttan şey yapmayı. Hah defeat. Güzel. Video ise sağ. Ya oğlum nasıl insanlarsınız ya. Hayır. Girmeyin. Girmeyin. Girmeyin, istemiyorum. İstemiyorum. Hiçbiriniz girmeyin. Hiçbiriniz girmeyin. Uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Şu Kraken bir gelse de ultimizi bir çaksak. Ya bak Kraken. Oğlum ciğerlerini sökerim lan senin. Kardeş gelme. Gelme işte, gelme. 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 Gelme bak yine ben öldürmedim. Hop. Öldürdün mü? Öldürdün mü birini? Yine mi öldürmedim? Onlar beni niye Ya! Hep onlar öldürüyor.
Oho, şu an ne alırsam alayım anasını satayım, bitti zaten ya. Evet gençler, şu an bitti. Şu an bildiğiniz bitti yani. Bitti. İlk kez bu kadar rezalet oynadım. İlk kez bu kadar rezil oynadım. Şu Poseidon'ı ulan son bir kez ben öldürseydim bari şunu. Bir gelin bari bir intihar bombacılığı yapayım. Lan bana gelmeyin oğlum, siz gelmeyin, siz gelmeyin. Gelin dediğim derken sizden bahsetmiyordum. Sen gel. Yap. <laughs> Bak bir de nereye attı, bak çakala bak.
Take the damage.
4'e 14 oynadım. 4'e 14 oynadım ya. Hayatımdaki Smite'deki ilk defeat abi. Eğer bir dakika bir yerden falan bakılıyor mu buna? Nereden istatistiklere falan bakılıyorsa göstereyim size. Şimdi çünkü aşağıda yazacak. Yine şey buldu, yine bir şey buldu falan. Bu ne? Up you go. Bunlar ne oğlum? Smite favor. Okay, dismiss hocam. Bir dakika, bunlar bir yerden profile. History. Win. Ulan bir tane mi atmışım ben? Bir dakika. Bir dakika. Benim önceki 19'a 0 oynadıklarım botlara karşı mıydı? Benim önceki şeyler botlara karşı mıydı? Bir dakika, ben nereden açıyordum ki onu? Ben buradan play diyordum. Co-op vs al diyordum. Arena diyor. Botmuş. 19'a 0 oynadıklarım, 23'e 3 oynadıklarım botmuş. Üzüldüm şu an. Hani gözlerimden yaş akası böyle akacak akamıyor. Videodayım, akacak akamıyor. Ben 4 saat oyunu botlarla oynamışım. <laughs> Neyse gençler. <laughs> Sinirim bozuldu. Artık daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bir abone olun lan. Hadi gençler, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.